I'm just calling to say I
Kanalıma ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım haliniz keyfiniz yerindedir dostlar. Benden o çok istediğiniz hassasiyet videosu, evet işte bu videoda yayında dostlar. Umarım hoşunuza gider ve yararlı bir video olur. Sizlerden tek ricamız kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm yapmanız ve aynı zamanda videomuza like atmanız arkadaşlar. Videomuza ne kadar çok like gelirse o kadar çok kişi bizleri tanımış olur, görmüş olur, bu videomuzdan yararlanmış olur arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Alıp içeri bir girelim. Silah UMP'miz var. Thompson al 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 al. Hemen hızlı şekilde loot yapacağım. Adamlar silah bulmadan direkt adamlara doğru geçeceğim. Tamam. Adamda DBS var. Sıkıntı birazcık. Yakın oynarsak içimizden geçebilir bizim. En aşağı iki kişiler. Tamam. M4 varmış, güzel. Dışarıdan birisi geliyor. Lan kolumu kaybettim.
Is the future.
Bir kişi daha geliyor dışarıdan. Tamam, bana yazdı, sıkıntı yok. Kilimi çalmaya çalışan birileri var.
This is the future.
Tamam. Adam hemen sol tarafımda.
Evolution.
Güzel. Sen misin benim kilimi çalacak ha? Öyle bir dünya yok. Güzel de lootun varmış. Eline koluna sağlık kardeşim.
Tamam. Güzel. Burayı da temizledik. Aynen buralar temizlenmiş artık. Bizim buraya veda etme vaktimiz geldi. Aa, gördüm adamı. Diğeri de burada. En aşağı iki kişiler. Bir tane daha var. Güzel. İkisini de aldık. Adamı sonradan gördüm bu arada. Az kalsın gidiyorduk. Valla lobiye gönderiyorlardı az kalsın. Var ya, adamı son anda gördüm ya. Elim ayağım titredi. Vay. Adam var hemen orada. Duvar arkası.
This is the future. Human error. Evolution.
Tamam. Güzel. En azından bir kill bir kill'dir arkadaşlar. Şarjımız bayağı bir az kaldı. Şu arkada birileri fightlıyor.
Evolution.
Hemen oraya geçeceğim. Red zone'dayız zaten. Araç var. Tamam, gördüm. Tamam, bir tanesini baydım. Ara. Şeyden gördüm, duvar bagından. Rushlamak ne kadar doğru oluyor bilmiyorum ama kaldırdı zaten adamı. Kafa karışıklığı yaratıyorum. Bitti bunlar. Güzel. Aracın altından vurduk. Baya baya iyi. Eminim ben. Heh. Bir yere gitti ama yakalayamadım. Bot muymuş ya? O kadar bizi gerdin ki kanka. Böyle dolanıp dolanıp duruyorsun hiç durmadan, korkuttun bizi ya. 17 leşimiz var ve geriye 28 kişi kaldı. Güzel bir kill alınabilir bu maçtan inşallah ölmezsek eğer. Güzel. Gördüm.
Bunlar bot ya. Geriye sanırım artık botlar kalmış. Adam var. Yani burada gerçek adam kalmamış artık, anlaşılan o ki. Şu kadarcık alan kaldı. Adamlar nerede olabilir acaba? Aa, orada bir adam gördüm ben. Drop'u soymuş adam. Aynen kanka. Lan insene oğlum, bastım inmiyor ya. Manyak ya bu. Ne yapıyorsun orada, bir yerdesin sen. Kanka kendine cover aldı adam. Tamam. Spreylerinizi her zaman oturarak atın arkadaşlar. Ben daha yeni ayakta attım. Gördüğünüz gibi bir tık sekti. Oturarak sprey atarsanız adama daha güzel mermi gidecek ve zaten verdiğim hassasiyetler baya baya iyi yani. Hiç sekmiyor bu hassasiyetler. Tabii ki hassasiyet her cihaz için farklı olur arkadaşlar. Size bu örnek bir hassasiyetti. Siz de kendinize göre düzenleyeceksiniz. Buna yakın olursa zaten 3 aşağı 5 yukarı buna yakın olacak arkadaşlar hassasiyetleriniz. Bu da bot. Gelsene kanka, nereye gidiyorsun? Oyun sonuna tamamıyla bot kalmış. Tüm botları vuracağız. Bakalım kaç kill alabileceğiz. Zaten hepsi alana öldü. 8 kişi kaldı. 31 kill alabilir miyiz? Bakalım be. 23 artı 8 31 yapıyor. Alabilir miyiz ki acaba hepsini biz? Tabii şimdi alana da ölen olacak. O yüzden alamayabiliriz. Alo. Kardeşim sen neredesin ya? Ya ses ver artık. Aa, gördüm seni. Gördüm seni Pikachu. Güzel. Güzel bir win aldık arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Güzel bir win aldık arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şimdi ise hassasiyetlerimize geçelim. Bakalım hassasiyetlerimiz nasıl? Hangi hassasiyetlerle oynuyorum? Kendiniz de ufak tefek değişiklikler yaparak buna uygun hassasiyetler üretin arkadaşlar. Gerçekten gayet güzel hassasiyetlerim var. Bu oyundaki en önemli bir diğer şeylerden bir tanesi de hassasiyet zaten bildiğimiz gibi. Bu yüzden şimdi size hassasiyetlerimi hemen göstereceğim.
Evet, hassasiyetlere geldik arkadaşlar. Hassasiyetlerim hepsini farklı kullanıyorum. Normal oyunun verdiği hassasiyetleri değil de kendi özelleştirdiğim, kendime has olan hassasiyetlerimi kullanıyorum. Sizlere de kesinlikle bu hassasiyetleri tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel spreyler gidiyor. Jiroskop kullanıyor musun diye birçok soru geliyor arkadaşlar. Jiroskop kesinlikle kullanıyorum. Jiroskop zaten bu oyunun hilesi gibi bir şeydir. Jiroskop sizlere de tavsiye ediyorum. İsterseniz jiroskopla alakalı bir videoda gelebilir. Bunu yorumlarda belirtmeniz yeterli arkadaşlar, gelmesini istiyorsanız eğer. Geliyoruz şimdi hassasiyetlerimize. Ekran hassasiyetlerim şu şekilde arkadaşlar. Bu yakın temas için çok çok önemli bir hassasiyet. Üçüncü şahıs dürbünsüz olsun, lazer, holografi, nişangah, bunlar falan yakın temasta efsane işinize yarayacak hassasiyetler. Bir de şunu belirtmemde fayda var. Her cihaz için hassasiyet ayarı kesinlikle farklı olur.
Sizler kendinize uygun, kendinize göre hassasiyet ayarlarını oluşturacaksınız. Bunlar sadece birer örnektir. Sizler buna benzer yapacaksınız. Kendi cihazınıza göre, ekran boyutunuza göre yapacaksınız. Ben gene de yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bulabildiğim hassasiyet ayarlarını Instagram kanalım üzerinden yayınlıyorum. Instagram'dan da takip ederseniz eğer, şuraya bir yere Instagram kanalını bırakırım ben. Oradan da takip edip mesaj atarsanız eğer zaten ben sizlere hassasiyet ayarlarını vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Devam edelim. Jiroskop hassasiyetimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben şu anda iPad mini 5 kullanıyorum. Hassasiyetlerim bu şekilde. iPad mini 5 kullanacak olanlar ise gerçekten çok güzel bir hassasiyet. Jiroskop daima açıkta kullanıyorum zaten. Buradan gelelim gelişmiş ayarlara. Gelişmiş ayarlara geldik. AKM için arkadaşlar, AKM'de 6x sprey atmak istiyorsanız kesinlikle bu hassasiyetleri deneyebilirsiniz. Şöyle şu şekilde göstereyim. iPad mini 5 kullanıcılarına özel bir hassasiyet bu. Sizler buna benzer hassasiyet yapacaksınız. Dediğim gibi cihaz farklı olanlar için. Cihaz aynı ise hiçbir problem yok. M416 en sevilen, en tutulan ve benim en sevdiğim hassasiyetlerini silahım bu arkadaşlar. Hassasiyet çok önemli. Bu şekilde hassasiyetleri kullanıyorum. Kesinlikle gayet güzel, gayet kaliteli bir hassasiyetler. Bu hassasiyetleri benim yapmam bayağı uzun zamanımı aldı da diyebilirim. Bu maç böyle 27-28 kille bitirmiştik ama dediğim gibi zaten botlar gelmişti maçta. Birçok bot geldi. Ama önemli olan dediğim gibi sizlere hassasiyetleri gösterebilmem, sprey atabilmem. Bunlar da zaten önemli olanlar. Fight'tan ziyade. Ne kadar çok kill aldığım değil de sizlere güzel spreyler atabildiğimi göstermekti hassasiyetler sayesinde. M416'nın da hassasiyetleri bu şekilde arkadaşlar. M762'ye geçiyoruz. M762'nin hassasiyetlerine geldik. Dediğim gibi zaten 7.62'de 6x sprey atması baya baya bir zordur. Ama siz bu hassasiyetler sayesinde 6x spreyinizi de gayet rahat bir şekilde atabileceksiniz. Sizlerden tek ricam arkadaşlar, bakın bu kadar emek veriyoruz, video hazırlıyoruz. Bir like atmanız, kanalımıza abone olmanız, bildirimleri açmanız. Ne kadar çok like gelirse arkadaşlar o kadar çok kişi bu videodan yararlanıyor. Çünkü ne kadar çok like gelirse videomuz keşfete düşüyor arkadaşlar. Yorumlarda belirtmek istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar belirtebilirsiniz. Çekmemizi istediğiniz videolar olursa yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Scarlet'e geldik. Scarlet'in hassasiyet ayarlarını da gayet güzel seviyorum. 4x'in ve 3x'in hassasiyetlerime kesinlikle bayılıyorum zaten. Scarlet'in 4x hassasiyetleri neredeymiş? 45'te VSS diyor. Kamera hassasiyetiymiş bu. Ateş etme animasyon hassasiyetini 40'ta kullanıyorum.
179'da kullanıyorum jiroskop hassasiyetini. Gayet güzel oluyor. Bunlar kesinlikle arkadaşlar öyle baştan sağma değil, 220 değil. Mesela 4x jiroskop hassasiyeti 180 değil de 179. Çünkü tam ona göre oturuyormuş demek ki ona göre ben ayarlamışım. Kesinlikle siz de kendinize göre kendi cihazınıza uygun hassasiyetler oluşturmaya çalışın. Groza'ya geldik. Yakın temas için zaten hassasiyetler bu şekilde olacaktır. Size daha sonrasında keskin nişancı, hafif makinalı gibi vesaire silahların da hassasiyetlerini vereceğim. Groza'nın hassasiyeti de bu şekilde arkadaşlar. Kamera hassasiyeti. Hemen geçiyoruz. Yavaş yavaş geçiyorum sizler için. Aynı zamanda da elimden geldiği kadarıyla sizlerle sohbet etmeye çalışıyorum. Sizlere taktikler vermeye çalışıyorum. Jiroskop videosu dediğim gibi isterseniz eğer kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atarsanız da zaten anlarım. Güzel bir like gelirse yorumlarda da zaten bahsederseniz. Yani kısacası arkadaşlar yakın temasta kullanılan otomatik silahlar için hassasiyetler bu şekilde oluyor. Sizler güzel bir like atarsanız eğer bu serinin devamını çekmemi isterseniz eğer bir like atmayı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Jiroskop videosu da isterseniz tabii ki çekeriz. Sizin ne istediğiniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm yaparak bize destekte bulunabilirsiniz ve videomuza like atmanız tabii ki çok çok önemli. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok kişi bizleri tanımış olur, görmüş olur. Bu videomuzdan yararlanmış olur arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.